Evet arkadaşlarım, mutlak değer konusunun ikinci videosunda karşınızdayız. Birinci videoyu muhakkak izlemiş olman temennisiyle ikinci videoya başlıyoruz. Dördüncü özelliğimize geçelim. Arkadaşım, önünde bir a reel sayısı varsa x'in yanında ben bu a'yı ayrı yazıp onu da dışarı çıkartabiliyorum. Şimdi bakalım sorumuza. 2 çarpı x eksi 2 çarpı x. Ben bunu şu şekilde yazdım. Bunu da şu şekilde yazdım. Ben biliyorum ki tam sayı pozitif çıkar. Aynı şekilde tam sayı pozitif çıkar. Şurası mutlak değer. O zaman 2 tane mutlak değer, 2 tane mutlak değer daha 4 tane mutlak değer eder arkadaşım. Hemen bakalım. 3 ayrı bir tam sayı, 2 ayrı bir tam sayıysa ben bunu ayrı ayrı çıkartırım. Aradaki işaret eksi. Bu eksi 3 tam sayı ne olarak çıkar? Artı. Biraz daha pratik yapalım diye hızlı çözüyorum. Ondan sonra mutlak değer x parantezinde ne kaldı? 3 bölü 2 eksi 3 artı 2 eşittir 6. Mutlak değer x. Şu işlemi yapacak olursam eksi 3 artı 2 eksi 1 yapar. 3 bölü 2'den 1 çıkarsa 1 bölü 2 kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsam mutlak değer eşittir 12 olur. Artık bir mutlak değer sabit bir sayıya eşitse kaç durumda çıkardı? 2 durumda çıkardı. Ya x'im 12 ya da x'im eksi 12 olur. Benden çözüm kümemi sormuş. Eksi 12'ye 12 olur. Videoyu durdur bir kendin dene, ben de bu arada sorumu bir yazayım. İnşallah durdurup deniyorsundur. Hoca çözsün öyle çözeyim demiyorsundur. 2 bir tam sayı olduğu için mutlak değer çarpı 1 bölü 2 şeklinde yazdım. 2 tam sayı olduğu için çıktı. Eksi 5 tam sayı olduğu için artı 5 olarak çıktı. Şu eksi şu aradaki işaret. Eşittir 10. Sonra mutlak değer x parantezini alırsam 1 bölü 2 artı 2 eksi 5 eşittir 10. Düzenleyeyim. 2'den 5 çıktı eksi 3. Ne olur şurası? 2 ile çarptım. Eksi 5 bölü 2 eşittir 10. Bu da neye eşit olur? Mutlak değer x eşittir eksi 4'e. Ve buraya geldikten sonra hemen iki durum var demiyorsun. Boş küme var diyorsun. Neden? Mutlak değer negatif olamaz. İçi olabilir ama mutlak değer negatif olamaz tanımı gereği. Unutmamışızdır inşallah.
Evet, sorumuza bir bakalım. Bu şekilde verilmiş, yine çözüm kümesini soruyor. Böyle bir ifade denklem şeklinde verilmişse muhakkak bir tüyo vardır. Baktım x, baktım eksi 3x. Eksi 7 artı 21 sanki birbirinin kaç katı? Eksi 3 katı. X eksi 7. Ben burayı eksi 3 parantezine alsam x eksi 7 olur mu güzel kardeşim? Eksi 3 ne olarak çıkar mutlak değerden? Artı 3 olarak çıkar. Bir tane, 3 tane daha, 4 tane x eksi 7. Her tarafı 4'e böldüm. 2. Artık bir mutlak değerim sabit bir sayı eşitse kaç şekilde çıkar? 2 şekilde çıkar. X eksi 7 ya 2'dir ya da x eksi 7 eksi 2'dir. Ya x'im 9'dur ya da x'im 5'tir. Çözüm kümem 5'e 9 olur güzel kardeşim. Aynı şekilde bakın verilmiş. Burada da A'nın çözüm kümesini istiyor. Şuraya çözüm yazmayı unutmuşuz. Hemen yazalım. Aman o eksik kalmasın. Baktım A'ya 3A 5'e 15 kaç katı? 3 katı. A artı 5 3 katı neyin? A artı 5'i eşittir 16. Şimdi A artı 5'i aynen yazdım. 3 olarak çıktı ne? A artı 5. 3 tane, bir tane daha, 4 tane A artı 5 eşittir 16. Her tarafı 4'e böldüm. Ne oldu? 4'e. Artık bir fonksiyon sabiti eşitse kaç durum vardı? 2 durum vardı. A artı 5 ya 4'tür ya da A artı 5 eksi 4'tür. Ya A'mız buradan eksi 1 ya A'mız buradan eksi 9. O zaman çözüm kümemi yazayım. Eksi 9'a eksi 1 olur güzel kardeşim. Evet, farklı bir soru kalıbına geçtik nihayet. Şöyle iki tane mutlak değer verir. Hemen yazalım onları. Benden en küçüğünü veya en büyüğünü sorar. En küçüğünde de en büyüğünde de aynı şeyi yaparız. Burada en küçüğünü sormuş. Yapacağın bir mutlak değerin içine sıfıra eşitle. Ondan sonra bir de diğerini sıfıra eşitle. Bak bir bunu eşitledim sıfıra, bir bunu eşitledim sıfıra. Buradan x'im ne çıkar? Eksi 5. Buradan x'im ne çıkar? Eksi 2. Eksi 5 çıkarsa yerine yaz. Ne olur şurası? Eksi 3 olmaz mı? Burası da ne olur? 0 olur. Bu 3 olarak çıktı. Bu 0 olarak çıktı. Cevabım ne oldu? 3 oldu. Peki eksi 2'yi yazacak olursam burası ne oldu? 0 oldu. Burası ne oldu? 3 oldu. 0 olarak çıktı. 3 olarak çıktı. Cevap 3.
Her halükarda da en küçük değerim kaç çıktı? 3 çıktı. Demek ki böyle 2 tane ya da 3 tane mutlak değerin toplamının en küçük en büyük değerini soruyorsa yapacağımız şey içlerini sıfıra eşit bulduğun ilk sayılarını getir denklemde yerine yaz. Sonucu bul. En küçüğü en küçük olur. En büyüğü en büyük olur. Yine en küçüğünü sormuş. 2a eksi 2 a eksi 3. Hemen ayrı ayrı yazalım. 2a eksi 2 0, a eksi 3 0. Buradan a'mız ne çıkar? 1. Buradan a'mız ne çıkar? 3. 1'i yerine yazacak olursan şurası 0 oldu. 1'i yerine yazacak olursan burası eksi 2 oldu. 3'ü yerine yazacak olursan 6'dan 4 oldu. 3'ü yerine yazacak olursan 0 oldu. Demek ki burası ne çıktı? 2. Burası ne çıktı? 4. Benden en küçüğü sormuş. 2. En büyüğü sorsaydı 4 derdim. Evet, peki eşitsizlik şeklinde verirse mutlak değeri. Arkadaşım eşitlik verseydi eşittir a deseydi b eksi a b artı a diyor muydun? Hiçbir farkı yok. Sadece işaret aynen kalıyor, o kadar. Eşitlikte de aynı şekilde. Bir tarafa eksisini yazıyorsun, bir tarafa artısını yazıyorsun. Gerçekten zor değil. Gerçekten çok kolay. Gel beraber soruda inceleyelim. Ne vermiş? X eksi 5 küçüktür 2. Normal bir eksilisi de bir artılısını alacağım değil mi? Ortadaki kalacak bu şekilde. Bundan önceki konumuzda işlemiştik basit eşitsizlikleri. Ne yapıyordum? Eşitliğin her iki tarafına atıyordum. 5 artı olarak geçti. 2'den çıktı. 3. Gitti 7. Benden çözüm kümesini sormuş. Yumuşak parantez yapacağım çünkü eşitlik yok. 3, 7 aralığında. Bakın şu ana kadar çözüm kümesini soruyorduk. Bunda çözüm yine kümesini soruyor ama aralık şeklinde. Çünkü artık eşitsizlik sorularına geçtik. Bir de sayı doğrusu üstünde göster diyor. Eksi sonsuz, artı sonsuz, 3 burası, 7 burası. İçleri eşitlik olmadığı için boş. Bu ikisi arası. Olay bu kadar. Evet. Gelin beraber yapalım. Bak bir tane mutlak değer verilmiş, bir tane de denklem verilmiş. Benden B istiyor. İlk başta ben şurayı bir düzenleyeyim. Mutlak değer a eksi 3 küçük eşittir 2 ise bir eksilisi bir artılısı.
Sonra bunu bu tarafa attım. 1. Bu tarafa attım. 5. A'nın aralığını buldum mu? Buldum. Sıra geldi şuraya. A artı 2B eşittir 3'müş. Benden B'yi istiyor ya. B'yi yalnız bırak. 2B eşittir 3 eksi A. B eşittir 3 eksi A bölü 2. Demek ki A'yı ilk başta ne yapacağım? Eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarparsam eşitsizlik yön değiştiriyordu değil mi arkadaşım? Ve işaretlerimiz değişti. Sonra 3 ekle. Artı 3 eklersem şöyle oldu mu? Sonra ne yap? 2'ye böl. Zaten şurası neydi arkadaşım? B miydi? O zaman B'nin çözüm kümesi eşitlik olduğu için köşeli parantez yapıyordum. Eksi 1 ile 1 arasındadır. Evet. Özellik 6'ya geldik. Arkadaşım bu sefer küçüktür değil de büyüktür derse bir büyüktür alıyorsun. Bir küçüktür alıyorsun ama küçüktürü eksiyle çarpınca ne oluyordu? Eşitsizlik yön değiştiriyordu. Oradan aklında kalsın. Aynı şekilde bir eksilisini alıyoruz. Bir artılısını alıyoruz. Eksilisini aldığında sadece büyüktür de eşitsizlik yön değiştiriyor. Gel beraber irdeleyelim hemen sorumuzu. X eksi 7 büyüktür 3 ise ya x eksi 7 büyüktür 3 ya da x eksi 7 küçüktür eksi 3. X'in büyüktür 10, x'in küçüktür 4. Bunun çözüm kümesini sormuş. 4'ten küçük. Neye gidiyor? Eksi sonsuza eşitlik olmadığı için 4 yumuşak parantez birleşim. 10'dan başlayacağım. Artı sonsuza gidiyor. Sayı doğrusunda gösterirsem daha iyi anlarsın. Şurayı bir yapalım. 4'ü buldum. 10'u buldum. 4'ten küçük yerleri ve 10'dan büyük yerleri istemiş. Onu da bu şekilde yazıyorduk. Ha, anlamıyorsan lütfen basit eşitsizlik konusuna bir göz at. Emin ol çok rahat anlayacaksın. Orada çok detaylıca anlattık bu konuyu. Özellik. Şu ana kadar bir taraf doluydu değil mi? Sadece şöyleye alıştık. Peki iki taraf doluysa ne yapacağım? Ortadakine artı al, ortadakine eksi al. Bir artı da bir eksi de alıyorduk ya, iki tarafta dolu olduğu için bir ortayı artı, bir ortayı eksi al. İşte bu kadar. Hemen yapalım bir tane. 3 x artı 5 8. Kaç durum var? Her zamanki gibi 2 durum var. 3 x artı 5 ya 8'dir. 3 bir eksilisini alacağım. Şöyle kafamız karışmasın. Hepsinin önüne eksi katmış olayım.
Şimdi şurayı bir yapayım. Artı 5 diğer tarafa eksi 5 olarak geldi. Şimdi şurayı bir yapayım. 3 eksi x eksi 5. Eksi 5 diğer tarafa gitti. Hocam niye burada eşitsizlik yön değiştirmedi, şurayı eksilen çarptın dersen, eşitsizliğin tamamını çarparsam değişir. Burada sadece bir kısmını. Sadece parantez açma işlemi yaptım. Şimdi bak eksiyle çarpacağım. Evet, çözüm kümemiz. Ne oluyor? Eksi 2 ile 3 arası eşitlik olduğu için kapalı birleşim. Eksi 13'te eksi 8. İşte çözüm kümem bundan ibaret. Bir tane uyarı vermişiz ki bizi en çok mutlak değerde kafamızı karıştıran noktalardan bir tanesi. Daha önce de değindik. Yine bir değinelim. Sınırlardan negatif olan varsa mutlak değerin tanımı gereği neydi? Asla ve asla negatif olamaz mutlak değer. Eşittir negatif bir sayı olamaz. Niye? Mutlak değer tanımı gereği orijine olan uzaklık demek. Ben uzaklığı asla negatif ifade edemem. Ben kapıya eksi 5 birim uzaklıktayım diyemem. O zaman eksi olanı ne yapacağım? Sıfıra eşitleyeceğim. Bak burada bir eksi vermiş bir artı vermiş ya. Şu eksiden senin işin yok. O zaman alt sınırı ne yapacaksın sen? Direkt sıfıra eşitleyeceksin. Bu kadar. Başka hiçbir esprisi yok. Kaç durumum var benim? Yine iki durumum var. 0, 2x eksi 6, 8. Veya 0, eksiyle çarpıyordum değil mi? Eksi 2x artı 6 iki tarafta dolu olunca öyle yapıyordum. 8. Eksi 6, 2x, 14. X buradan ne olur? 3'e 7. Şimdi şurayı yapalım. Eksi 6, eksi 2x, 2. Eksi 2'ye bölersem eşitsizlik yön değiştirecek. 2'yi eksi 2'ye bölersem eksi 1. Ve bu bu tarafa gelecek. 6'yı eksi 2'ye bölersem 3. O da bu tarafa gelecek. Bak şuradaki sınıra bir dikkat et. Eksi 1'den başlamış. 3 dahil 3 dahil 7. O zaman ben çözüm kümemi yazarken şu şekilde yazabilirim. Eksi 1 ile 7 arasında. Çünkü 3 devam ediyor. Evet, sayfayı çevirebilirsek hemen sorumuza devam edeceğiz. Evet, çevirdik. Evet, ne diyor soruda? Eksi 8'den 0 aralığında. X'in çözüm kümesi. Ya mutlak değer negatif olabilir mi? Olamaz. En fazla kaça eşit olabilir? 0'a eşit olabilir. O zaman mutlak değer x eşittir 0. O zaman mutlak değeri açtığımda da 0'ın eksilisi ya da artılısı yoktur. 2x eksi 8 x eşittir eksi 4. İşte çözüm kümem, bak küme şeklinde yazıyorum. Küme şeklinde yazınca böyle.
Aslında şöyle yapmaya çalışıyorum. Eksi 4. Olay bu kadar. Peki bana denklem şeklinde verir ve bir sayı eşitse birinci dereceden denklem çözmelerde göreceğiz ki bunu daha iyisini biz ikinci dereceden denklemlerde göreceğiz. İşaret tablosu yaparak o şekilde çözeceğiz. Şimdi soru üstünde gösterirsem çok daha iyi kavrayacaksın arkadaşım. Şöyle bir tane denklem vermiş. Yapacağın şey köklerini bulmak. Yani burayı sıfıra eşitlersem x'im 2 çıkar. Burayı sıfıra eşitlersem eksi 3 çıkar. Bu x'i sıfıra eşitlersem 0 çıkar. Sonra uzun bir çizgi çek. Köklerden küçükten büyüğe doğru yaz. Sonra şöyle çizgiler çek. Ondan sonra bak. 2 yerine yazacak olursam 2'den 2 yerine yazacak olursam dersen burası artı sonsuza gidiyor. Burası eksi sonsuza gidiyor. 2'den büyük bir sayı yazacak olursam buranın işareti ne olur? Artı mı olur? Artı olursa olduğu gibi çıkar değil mi? Artı olursa olduğu gibi çıkar. Artı olursa olduğu gibi çıkar. Şurayı bir yapalım. X, 2x, x, 4x artı 4 eşittir 9, 4x, 5, x eşittir 5 bölü 4. 5 bölü 4 nasıl bir sayı? 1.25'dir. 2'den büyük bir sayı mı? Değil. O zaman buradan çözümüm yok. Sonra şuraya geç. 0 ile 2 arasında bir sayı alırsam 0 ile 2 arasındaki bir sayıdan dolayı burası eksi olur mu? O zaman işaret değişir. 0 ile 2 arasında bir sayı alırsam buranın işareti artı olur. Olduğu gibi çıkar. 0 ile 2 arasında artı olur. Eşittir 9. Düzenleyelim. Eksi x eksi x götürdü. 2x artı 8 eşittir 9. 2x eşittir 1. X eşittir 1 bölü 2. 0 ile 2 arasında mı? Evet, bu olur. Şimdi gel şuraya. Eksi 3 ile 0 arasında bir sayı alacak olsam burası eksi olur. Yani işaret değişir. Burası ne olur? Eksi 3 alsan ancak 0 olur. Eksi 3 daha alamıyorsun. Demek olduğu gibi çıkar. Burası eksi olur. Eşittir 9. Düzenleyelim. Şu x'ler birbirini götürdü mü? Ne oldu? 8 eşittir 9. Böyle bir sayı var mı? Yok. Sıra geldi buraya. Artık eksi 3'ten ne alırsan al hepsi eksi olacak. Eksi x artı 2, eksi 2x eksi 6, eksi x eşittir 9. Düzenleyelim. Eksi 4x eksi 4 eşittir 9. Eksi 4x eşittir 13. X eşittir eksi 13 bölü 4. 13 bölü 4 eksi 3 küsürlü bir sayı değil mi?
Aralığı sağlıyor mu? Sağlıyor. Diğer x'im de bu. O zaman çözüm kümem ne olur? Eksi 13 bölü 4'e 1 bölü 2 olur sevgili arkadaşım. Mutlak değer zor muymuş? Değilmiş. Bana göre kolay. Eminim size göre de kolay. Şimdi açalım kitaplarımızdan. Hangi kitap olursa olsun sorularımızı çözelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek derste görüşürüz arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın.